Herkese merhaba. Bu videoda size Lagrange çarpanları ile ilgili ilginç bir şeyden bahsedeceğim. İlk kısımda şu ana kadar gördüklerimizi bir nevi tekrar edeceğiz ama sonuç olarak geldiğimiz noktayı gördüğünüzde bunun sizi de mutlu edeceğini düşünüyorum. Gördüğümüz örneklerin biri ki bu örneği kısıtlı optimizasyon soruları için bir prototip olarak da kabul edebiliriz. Bir şirketimiz olduğunu düşünelim. Yapacağımız seçimlerin bir fonksiyonu olan bir kazanç fonksiyonumuz olacak. Bu seçimler işçilerin çalışması gereken saat sayısını ve üretimde kullanılacak çeliğin miktarını, evet bunu kullanmıştık. Bu çok değişkenli bir fonksiyonla modellenebilecek bir durumdur. Değişken olarak da H ve S'yi kullanalım. Fonksiyonun neye eşit olduğunun şu an için bir önemi yok. Kazancı, yani bu fonksiyonu maksimize etmek isteriz, öyle değil mi? Evet, bu bölümde bir fonksiyonu maksimize etmek üzerine konuştuk ve elimizde bir de kısıt fonksiyonu vardı. Gerçek hayatta da olduğu gibi sonsuz paramız olmadığından harcamalarımız da sonsuz değildir ve bir bütçe tarafından sınırlandırılırlar. Bütçeyi de yaptığımız seçimlerin bir fonksiyonu olarak belirleyelim. Çalışılan saat sayısı ve kullanılan çelik miktarı, bunun da bu değişkenleri kullanarak bize ne kadar harcama yapabileceğimizi söyleyen bir fonksiyon olması lazım. Evet, bunun sabit bir değeri az önce de söylediğim gibi harcayabileceğimiz para miktarına eşit olması lazım. Yapmayı öğrendiğimiz şey ise böyle bir kısıta tabi olan bir fonksiyonu maksimize etmekti. Böyle bir problemle karşılaştığımızda XY düzlemi, aslında HS düzlemi dersem daha doğru olacak. İçerisinde bulunan bir girdi uzayını gözümüzün önüne getirelim. Bu düzlemde yer alan noktalar çalışılan saat sayısı ve kullanılan çelik miktarı söz konusu olduğunda yapabileceğimiz seçimleri verirler. Bütçe ise yine bu düzlemdeki bir eğridir. Bunun 10.000 liraya eşit olmasını sağlayan tüm H ve S çiftleri bu eğri üzerinde yer alırlar. Şimdi kazancı maksimize ettiğimizde bunun belirli bir değeri olacak, öyle değil mi? M yıldız olarak not edelim. Bu M yıldız değeri bu eğriye dokunan ya da teğet olan bir kontör çizgisidir. Tüm bu dediklerim sizin için bir anlam ifade etmiyorsa hemen bundan önceki videoları izlemenizi de öneririm. Peki, devam edelim. Bu teğetlikten yola çıkarak maksimize etmeye çalıştığımız fonksiyonun, yani R'nin gradyan vektörünün kısıt fonksiyonunun gradyan vektörüne orantılı olduğu sonucuna ulaşmıştık. Bunun sebebi de gradyanların kontur çizgilerine dik olmalarıydı. Tekrara devam ediyoruz. R'nin gradyanını alıyoruz ve bir orantı sabiti kullanarak, ki bu orantı sabitini de lambda olarak adlandırmıştık, B'nin yani kısıt fonksiyonunun gradyanı ile orantılandırıyoruz. Tüm bunları yaparken de lambda'nın değeri ile pek ilgilenmemiştik. Bir orantı sabitinden başka bir şey değildi bizim için ve kullanmamızın sebebi de R'nin gradyanının B'nin gradyanına eşit olamayacak olmasıydı. Önemli olan aynı yönü işaret ediyor olmalarıydı. Evet, buraya böyle bir sabit yerleştirmiştik ve sadece sıfır olmamasına özen göstermiştik. Bu videoda ise bu sabitin önem kazanacağı bir şeylerden bahsedeceğim. Bundan önceki videoda size Lagrangian fonksiyonunu anlatmıştım. Bu çoklu girdileri olan ki bu girdiler bütçe ve kazanç fonksiyonunun ya da daha genel bir ifadeyle maksimize etmeye çalıştığınız ve kısıt fonksiyonlarının girdileri ile lambdayı girdi olarak kabul eden bir fonksiyondu. Lagrangian bunların ikisinden daha boyutlu bir fonksiyondur çünkü lambdayı da değişken olarak kabul ediyor. Tanımından da bahsedeyim. İlk başta göze biraz garip geliyordu. Evet, birden fazla fonksiyonun gelişigüzel bir araya gelmiş hali olarak görünen bir fonksiyondu. Hemen not ediyorum. Bir önceki videoda size bunun arkasında yatan mantıktan da bahsetmiştim. Maksimize etmek istediğimiz fonksiyonu alıyorsunuz. Bundan lambda çarpı kısıt yani b fonksiyonunu ve kısıt fonksiyonunun eşit olduğu sabit değeri çıkarıyorsunuz. Bu sabiti b olarak adlandıralım. Mesela burada 10.000 liraya eşit ama bu sabitin buradaki sabit olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Bunun bir sabit olduğunu vurgulamak adına buraya bir de sabit yazalım. H, S ve lambda değişkenler ve bu da çok değişkenli bir fonksiyon. Yine bir önceki videoyu aklınıza getirirseniz bunun bize bu kısıtlı optimizasyon probleminin çözümü için kısa ve net bir ifade verdiğini de hatırlayacaksınız. L'nin gradyanını sıfıra ya da sıfır vektörüne yani bileşenlerinin üçü de sıfır olan vektöre eşitliyor idik. Bunu yapınca da bir çözüm elde ediyorduk. Çözümü H yıldız, S yıldız ve lambda yıldızla göstereyim. Lambdayı buradaki yeşille yazayım. Evet, bu değeri fonksiyona verdiğimizde gradyan 0 oluyordu. Bu arada bu problemin birden fazla çözümü olabileceğini de unutmamamız lazım. Bulduğumuz bu değerlerin hepsindeki H yıldız ve S yıldızı kazanç fonksiyonuna koyup ya da her neyi maksimize etmek istiyor isek, bu değerlerden hangisinin en büyük olduğunu belirliyor idik. Fonksiyonun aldığı en büyük değer de buradaki m yıldızdan başka bir şey olmayacaktır. Şimdi bunu çözünce bir de belirli bir lambda elde ediyor olmamız ilginç değil mi? Evet, bu çözümle bağlantılı belirli bir lambda değeri de bulmuş oluruz ve bu göründüğü gibi boş bir değişken de değildir. Bize bütçeyi arttırırsak kazancı ne kadar arttırabileceğimiz bilgisini verir. Ne demek istediğimi hemen açıklayayım.
Burada bir m yıldız var. Hemen yazıyorum. M yıldız kazancın maksimum değeri. Bunu da R'nin H yıldız ve S yıldızda aldığı değer olarak yazabiliriz. H yıldız ve S yıldızın Lagrangian'ın gradyanını sıfıra eşitleyerek bulduğumuz çözümler olduğunu da bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Buradaki çok değişkenli fonksiyonu sıfır vektörüne eşitliyor idik. Kısmi türevleri sıfıra eşitlediğimizde de çözümü bulmuş oluyorduk. Çözümü kazanç fonksiyonuna verdiğimizde de kazancın maksimum değerini buluyorduk. Bunu bütçenin bir fonksiyonu olarak da düşünebiliriz. Formüllere bakarsanız pek anlam ifade etmeyen bir şey olacak ama kazanç ve bütçe bağlamında düşünürseniz son derece değerli bir çıkarım olduğunu anlayacaksınız. B'nin bir sabit değil de değiştirebileceğimiz bir değer olduğunu ele alır isek, demek istediğim bütçemiz 20.000 liraydı ya da 12.000 lira olsaydı ne olurdu diye merak ediyorsak ki bu da B'nin değişimi sonucu ne olacak sorusunu sormakla aynı şeydir. Maksimize eden değer yani H yıldız ve S yıldız bu B'ye bağımlı değerlerdir, öyle değil mi? Bu sabitin değerini değiştirirsek Lagrangian'ın gradyanının sıfıra eşit olduğu değerleri de değiştirmiş oluruz. Bu fonksiyonu kazancın H yıldız ve S yıldızın bir fonksiyonu olarak yazıyorum ama bu defa H yıldız ve S yıldız da B'nin bir fonksiyonu olacaklar. Ne de olsa bir bakıma bu B'ye bağımlılar, öyle değil mi? B değişince problemin çözümü ve dolayısıyla bunlar da değişiyorlar. Çok açık değil ve düşünmesi de çok kolay değil. Yani B'yi değiştirirsem H yıldız nasıl değişir gibi sorular cevaplanması kolay sorular değil. R'nin tanımına ve diğer şeylere bağlıdır diyebiliriz ama önemli olan bunun son derece mantıklı bir çıkarım olması. Maksimum bir kazanç var ve bu bütçemize bağlı. Bu noktada çok güzel ama gerçekten de çok güzel, hatta sihirli bile diyebileceğim bir şey var ve bu da lambda yıldızın, m yıldızın yani kazancın maksimum değerinin b'ye yani bütçeye göre türevine eşit olması. Bunun ne anlama geldiğini hemen göstereceğim. Hesaplamalarımız sonucu lambda yıldızın 2,3'e eşit olduğunu bulduğumuzu düşünelim. Daha önce olsa bunun boş bir değer olduğunu düşünür ve H yıldız ve S yıldıza odaklanırdık. Ama bunu bilgisayara verip de lambda yıldızın 2,3'e eşit olduğunu bulduktan sonra bütçedeki küçük bir değişimin, örneğin bütçenin 10.000 liradan 10.001 liraya çıktığını düşünelim. Evet, bu bütçedeki çok küçük bir değişimdir. Bu değişimin maksimum kazanç üzerinde 2,3'lük bir artış sağlayacağı sonucuna ulaşabiliriz. Başka bir deyişle bütçeyi 1 lira arttırırsak, M yıldız yani maksimum kazancı 2,3 lira arttırmış oluruz. Ve bu son derece önemli bir bilgidir, öyle değil mi?
Lambda yıldız eğer birden büyük bir değerse bütçeyi arttırmamız gerektiği sonucuna ulaşabiliriz. Bütçeyi sadece 1 lira arttırınca 2,3 lira daha kazanıyoruz. Bu da lambda yıldız birden büyük olduğu sürece bütçeyi arttırmak için elimizden geleni yapmamız gerektiği olarak yorumlanabilir. Bu son derece şaşırtıcı bir durum ve aslında nereden geldiği de şu anda belli değil. Bu yüzden bundan sonraki videoda size bunun ispatını yapacağım. Evet, bunun neden doğru olduğunu, yani lambda yıldızın neden maksimize etmek istediğimiz şeyin maksimum değerinin buradaki sabite göre değişim oranına eşit olduğunu göstereceğim. Şimdilik öncelikle bunun bir ekonomi sorusu söz konusu olduğunda ne anlama geldiği hakkında biraz düşünmenizi istiyorum. İspatı görmeseniz ya da anlamasanız bile bunun Lagrange çarpanıyla ilgili son derece önemli bir özellik olduğu konusunda bana katılacağınızdan eminim. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere.